Vallahi değerli izleyiciler, hayırlı günler, hayırlı cumartesileri diliyorum, hafta sonları diliyorum. Dün yoğun bir gündü. Böyle yoruluyor muyum, yorulmuyor muyum, yaşlandım mı bilemiyorum ama bildiğim bir şey var ki Allah her zaman iyinin yanında. Hatalarınız olur, eksikleriniz olur. Cenab-ı Allah iyilerle karşılaştırsın. Etrafımız öyle kötü dolmuş ki yeni gençlik, o pırıl pırıl dediğimiz gençlik ya bir tane doğru çıksın içinden olmaz mı yani diye uğraşırken neler yaşıyoruz neler. 3 yıl oldu bu kanal. Şimdi bir teknik hocamız geldi. 3 yıl içerisinde şimdi bakıyorum. Abi adamlar resmen hesaplarını koymuşlar buraya. Hesap koymuşlar buraya. Ve paralı oyun yapıp satıyorlar. Hepsini kanıtladık. İnsan üzülüyor ya. Neden böyle arkadaş? Neden? Neden böyle? Ya yakalanırsınız işte, yakalanıyorsunuz. Ondan sonra kaçıyorsunuz. İş yerlerine bok atıyorsunuz, affedersiniz. Çamur atıyorsunuz. Allah sizi iyi etsin. Belanızı versin diyemiyorum ya. Çünkü bela verdikçe size insanlara daha çok. Ama hepsi teşhir edeceğim. Böyle teker teker isminizi buradan yayınlayacağım. İş bulamayacaksınız. İnsanlara zarar veremeyeceksiniz. Bakın bir türlü yıkamıyorsunuz. Allah size fırsat vermesin. Bir türlü yıkamıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın yıkılmadık ayaktayız diye bir şarkı var değil mi hocam?
Doğrudur.
Arada bir vermek lazım. Değerli izleyiciler, şeyi soruyorsunuz. Sayın Muzaffer Okumuş'u soruyorsunuz. Bu birkaç gün içinde, herhalde bir hafta 10 gün içinde mesajlarında Muzaffer Okumuş onursal kurucu kurucu başkan Ege Bölgesi Dernekler Birliği Federasyonu diye. Yani Muzaffer Bey ne yapmaya çalışıyor? Yeni bir oluşum mu yapacak? Siyasete mi? Muzaffer Okumuş'un yeni bir oluşumda işi yoktur. Ama siyaset adamın yıllardır gönlünde zaten, ben diyorum yani muhakkak AK Parti'den veya MHP'den bilemiyorum ama milletvekili adaylığını koysun. Yani koyması da lazım. Tanınıyor. Ege'de herkes bilir Muzaffer Okumuş bir artık isim marka.
Acısıyla tatlısıyla bir marka. Şimdi geçmişe bakıyorum, geçmişte bizi çok üzdüler ama şimdi iyi anlıyorum ki Muzaffer Okumuş değil, etrafındakiler. Şimdi nasıl olsun Cumhurbaşkanımızın etrafında şeyler var ya, nasıl onlar şey yapıyorsa burada da yapanlar var. Olsun, yapın. Öyle inkarcılıkla, öyle falanla filanla bu Bayraklı'daki o derneklerin kapatılışıyla ilgili bana çok iftiralar attılar. Onu da açıklayacağım, onu da size sunacağım. Benim hiç alakam yok o işlerle. Ama bana karşı kinleri, nefretlerin altına sığınmak için beni bahane ediyorlar. Benden hiç alakası yok. Çok çattılar bize. Bir ağaç bahane etti, vurdular. Medyada bizi yerden yere çaldılar. Ama bakın ben hep ortadayım. Onlar dışarı bile çıkamıyorlar. İstanbul'dan iki tane iş adamı geçiniyorum diye iki tane sarhoş bize ver yansın etti. Gururumuzla oynamaya çalıştılar ama güçleri yetmedi tabii. Şimdi Ege'de neler oluyor? Erzurum'da neler oluyor? Şu anda Erzurum'da da siyaset karışmış. Bir kere İYİ Parti il başkanıyla milletvekili arasında ciddi bir sıkıntı yaşanıyor. Ender Yüncü'nün yazılarını takip ediyor musunuz bilemiyorum ama Ender Yüncü kardeşimin haftada programını, canlı yayın programını biz tekrarını Sancak TV'den vereceğiz. Yani hafta boyunca da bizden takip edebilirsiniz. İzleyemeyenler Sancak TV'den Erzurum'daki Ender Yüncü yayınını buradan izleyebilirsiniz. Biz yayınlayacağız. Çünkü Erzurum'da çok ciddi şeylere parmak basıyor. Evet, orada dünkü şeyi de çok dikkatimi çekti. Böyle giderse bu siyasetçiler Erzurum'da olaylara sebep olacaktır diyor Ender kardeşim. Sonra Erzurum'da siyasetçiler değil belediyeler yön veriyor siyasete diyor. Doğruluk payı vardır. Çünkü Ender yıllarını verdi orada. Bu işin acısıyla tatlısıyla yıllardır orada. Değerli kardeşim her şey yapıyor. Diline sağlık, eline sağlık. Biz elimizden gelene kadar Erzurum'u da, çünkü Erzurum benim işim gücüm Erzurum. Herhangi bir ilçeyle ilgilenmiyorum. Komple Erzurum'la ilgileniyorum. Onun için Erzurum olunca, burada da şimdi federasyonu soruyorsunuz. Valla federasyon şu ana kadar beni mutlu edici hiçbir şey yapmadılar. Var birkaç eşimiz, dostumuz, abimiz var. Onları tenzih ederim ama federasyon bünyesinde çok güzel şeyler de olmuyor. Yani birbirlerinden haberi yok. Herkes bir yerde kulis yapıyor. Ondan sonra biz bir şey dedik mi hemen Şakir Ayman'a bunu nereden duydu? Ya ben duyarım, sen benim nereden duyduğumu ne yapacaksın? İş doğru mu, eğri mi? Mesele o. Duymanın ne anlamı var? Yani Şakir Ayman'a iftira mı atıyor yoksa doğruları mı söylüyor? Mesela buna bakın. Kim söyledi, ne yaptı, nerede? Sen ne ilgilendirir kardeşim? Ben duyuyor muyum?
Duyuyorum. Önemli olan o. Yani suçu etrafta aramaya gerek yok. Ha bir de böyle sorgulamaya gittiniz mi insan iyice şüpheleniyor. Acaba altında ne var? Niye bu böyle bu ciddiye almış da üstüne üstüne gidiyor diye de insanın aklına gelmez değil. Hani derler ya, sizin gittiğiniz yerden biz geliyoruz. Yavaş yavaş işte seçimlere doğru bizim de tabii burada eksikliklerimiz var. Bazı bilgisayarlarımızda işte millete oyun satmışlar, onu etmişler. Bunları yakalayınca biraz da onunla uğraşıyoruz. Ama yine biz canlı yayınımızı devam ediyoruz. Karşınızdayız. Programlarımız devam ediyor. Yayınımız 7/24 devam ediyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Yani Allah büyüktür. Ama hak eden hakkını alır. Hak edemeyen ahlaksız, şerefsiz, namussuzlar çamur atmaya devam etsin. Hepsini açıklayacağım. Canlı canlı açıklayacağım böyle. Sonunda idam olsa bile açıklayacağım. Öyle siz yapın yanınızda kalmayacak yani. Çünkü benim bu yapacağım işlem diğer meslektaşlarıma da bilgi olacak. Meslektaşlarıma da bir katkısı olacak. Alacakları elemanlara dikkat etmeleri lazım. Taahhüt almaları lazım. Böyle hatta bir de kameraya çekip alıp arşivlerine koymalarına lazım. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir ahlaksızlık? Bu nasıl bir iş? Gel gelelim Bayraklı dernek. Şimdi sen bana iftira atıyorsun ya, diyorsun ya işte falandan bir oldu. Ben senin gibi adamları ne ciddiye aldım bugüne kadar, ne de lafını ettim, ne de sizi şikayet ettim. O şikayet edenleri biz biliyoruz. Muhbir değilim ben. Muhbir adam canlı yayın yapmaz. Anladınız mı çocuklar? Çocuksunuz sizler, çocuk. Siz kan paralarıyla yaşayan insanlarsınız. Bana çamur atmayın. Atamazsınız sen. Hani çamur at izi kalsın. Ya bu dernekler masasına da tabii diyeceğiz değerli, orada çok değerli kardeşlerimiz var. Dernekler masası da bunun üstüne gidecektir. Şimdi yeni çıkan kanunlar, sabrediyoruz. Sabrediyoruz. Kendine gelirsiniz. Belki eksiklerinizi tamamlarsınız. Usulsüzlük yapıyorsunuz. Usulsüzlük, arkadaşlarınıza güvenmeyin. Benim devlet dairesinde bu var, bu var, güvenmeyin. Adam görevini yapıyor. Senin için kendi dinini kuyuya atmaz. Arkadaşsındır, yersin, içersin ama iş kanuna gelince, iş resmiyete gelince çoluk çocuğunun rızkını sizin pis emellerinize alet edip kendini şey yapmaz. Yapar mı hocam? Yapmazlar değil mi?
Doğrudur.
Şimdi bir gün tarihte biraz hikaye anlatayım mı?
Tabii.
Bir gün tarihte Ağanın oğlu tabi hakimiyle, savcısıyla, kaymakamıyla, polisle masalarda yer içir gezir. Babası diyor ki oğlum bak bunlara güvenme. Devlet adamı, haksızlık etmeyelim diyor. Yarın başına bir şey gelirse onlar görevini yapar. Onlarla kötü olursun o sıra. Ama haksız sensin. Çünkü onlar devlet memuru. Yani onlara güvenerek bir şey yapma. Babası ölüp gidiyor, bu adam oğlanın kafasına takılıyor. Bir gün hele diyor sırrını karına hiç verme. Sırrını verme diyor. Karına hiç verme diyor. Ya baba karım benim çocuk. Neyse verme diyor. Bir gün bir tane koyun kesiyor sayın yönetmenim. Bir tane koyun kesiyor. Çuvala koyuyor. Sırtını alır hemen gelir kapıyı dövüyor. Tak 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 hanımı diyor ki ya aç hanım aç diyor. Acele aç diyor. Bakır hanım çuvaldan kan damlaya damlaya giriyor içeriye. Hemen ahırın ortasına bir tane <laughs> mezar eşiyor. Gömüyor koyunu oraya. Aradan biraz zaman geçiyor. Şeyler sesleri iyi değil mi? Televizyonlarda. Diyor ki hocam karısıyla kavga ediyor ama ciddi kavga ediyor. Kadın diyor bak üstüme gelme, bana vurursan cinayet işledin diye seni şikayet ederim. Ya ne diyorsun karı sen? Yok işte. Kadın şikayet edir, savcı bey gelir. Emniyet müdürü gelir. Ya diyor hocam kadın yalan söylüyor. Benim karım kızdım. Sonra biz senden her akşam oturup kalkan yiyen içen arkadaşız. Yani böyle bir şey yapmayın bana. Diyor ki hocam senden yedik içtik ama sana bir sözümüz mü var? Sen cinayet işle de bize güven. Açiller koyun çıkıyor. <laughs> Mezarı kısadan anlatıyorum. Koyun çıkıyor. Herkes şaşkın. Vallahi diyor baba nasihatı hiç dinlemezdim. Bu sefer dedim ya hele bir dinleyeyim baba nasihatı ne işe yarar. Şimdi hiçbir tane bir şey derler ya atasözü. Atasözü yok. Bunlar eski yaşanmış olaylar. Ya atasözü atamız böyle demiş, o onu demiş, bu bunu demiş. Yok öyle atasözü atasözü yok. Bütün sözler doğru. Onun için iftira atın. Başınıza yıkılacak hepsi. Görün bakın. Şimdi isimlerinizi vermiyorum ama biliyorsunuz siz kendinizi. Artık medyanın her tarafında da yayınlanıyoruz. Böyle hani kötüler der ki böyle kavak ağacı gibidir. Uzanır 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 gider, bir rüzgar gelir vurur devrilir. Çam ağacı da yavaş yavaş büyür ama sağlam yürür. Anladın mı? Yani bu öyle havadan saltanatları birbirinize, bir zamanlar bir babadan vardı restorantçı. Ben gittiğim yerlerde onun da imzası vardı şeyde. Federasyona habire Sayın Muzaffer Okumuş'a hiç laf söyletmezdi. Çünkü federasyon bütün yemekleri orada verirdi. 20 lira yerine 30 lira alırdı. 30'un yerine 40 alırdı. Babadan bunları da söyleyeceğim. Zamanı gelsin bunlar da. Şimdi bir tane MHP'li CHP'liyim diye bir şeyler yapıyor. Halkı kullanıyor, vatandaşı kullanıyor. Tamam bir sefer bunu, iki sefer ne olacak?
Bu arada Hasan Karabağ eski belediye başkanı harıl harıl geliyormuş. Yani bayağı çalışıyor. Bayraklı'dan verirseler kesin götürür. Çünkü şu anda Bayraklı halkı hakikaten Hasan Karabağ'ı istiyor. Şimdiki başkan da çalışıyor. En azından bu yollarda morlarda bir şey yaptı. Serdar Bey, hiç tanışmadım onunla. Sadece bir sefer bu yeni parti kuruluşunda işte delegeleri şey yapacak, ona gittim. Gel hocam gel, gül gül gel. Delegeleri önüne koymuşlar. Belediye başkanı adayı diyor ki, bizim bir dernek başkanı vardı. Kulakları çınlasın. Dernek başkanı dedi ki, ya dedi Sayın Serdar sen bu delegeleri nereden seçtin? Dedi kardeş 2 saat önce getirdi önüme koydular, ben de imzaladım. Düşünebiliyor musunuz? Yani şu anda belediyelerde delegelerin herif belediye başkanı kim nedir? Tabii sonradan. O anlık bir de şeyi gördüm o sırada. Mesela biri geliyor diyor ki bizim mahalleye bunu yapacaksan taahhüt et. İmza alıyor. Taahhütüne imza alıyor. İnan Allah'a neler gördük ya, neler oluyormuş ya. Allah'a şükürler olsun. 8 kardeşiz, 3 kız, 5 oğlan. Hiçbir tanesi siyasete bulaşmadı, hiçbir tanesi bir şey olmadı. Ama ben İbrahim Hakkı Hazretleri Eğitim Derneği'ni kurdum. Daha önce de işte 2005-15'te kurmuştum burada. Hasan Bey'le güzel de bir iftar yemeği verdik 5000 kişiye. Ben o sırada 2500 tane marifetname dağıttım ücretsiz. Ama hemen korktum, kapattım. Neler anlatayım? Anlatayım biraz ya. Bugün 2-3 gündür canlı yayın yapmıyoruz ya değerli izleyiciler. Bunları şimdi TikTok'ta size izletecek. Kesip kesip izlet ama. Şimdi bir gün beni bir dernek başkanı aradı. Dedi ki Şakir Bey, sana da dedi 10 tane koli 5000 lira para gönderdik derneğe. Yetti mi? Yani dağıtıyorum ya ben. Onlar beni bilirler. Yo dedim, kime gönderdiniz? Ya dedi olur mu? Falan başkana verdik dedi. Hani nerede? Dur dedi bir arayak. Şeyli bu telekomünikasyon mu yapıyorlar ne hani? Dedi ki ya başkan biz İbrahim Hakkı Hazretleri Derneği'ne sana 10 tane koli bir de 5 milyar para bıraktık. Vermedin mi? Ne, niye vereyim dedi. Bana gelmiş malzemeyi parayı niye vereyim dedi. Ben salak mıyım? Hepimiz şok, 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 şok. Dedim ben kardeş çekiliyorum. <laughs> Ne varsa görün. Yani denetimsiz dernekler. Denetimsiz de. Şimdi adam bana geliyor diyor ki federasyonda bu usulsüzlükler var. Ya bana ne, ben dernekler masası mıyım? Git söyle. E sen söyle diyor. Senin söylemen de şeydir. İhbardır diyor. Adam dernekte her şey yapmış. Kendi yardımcısı gitmiş şikayet etmiş. Bakanlıktan müfettiş gelmiş. Dernekleri kapatmış. Suçlusu ben olmuşum. Haberim yok yani. Ha ben nasıl suçlusu olmuşum? Çünkü birileri açtı telefon. Oradan bize hakaret edildiler İstanbul'da. Onu çıkardım ben. Ha dedim kardeş bakanlığın müfettişini de. E sen nereden geldin? Sana benim nereden geldiği önemli mi ya? Hep şeye bakıyorlar.
Sen nereden duydun? Ya doğru mu yalan mı? Benim nereden duyduğumun ne önemi var? Yalan mı doğru mu? Bu değil mi abi önemli olan? Nereden duydun? Hele söyle. Allah'ın seversen Erzurumlu konuşuyor. Allah'ın seversen söyle. Nereden duydun? Ne yapacaksın? Duydun, söylediğim adamı ne yapacaksın? Duydum. Duyurmayın.
Bir daha onun yanında konuşmayacaklar. Onu diyor.
Değil. Açıp ona hakaret edeceksin. Sen niye kavuşturdun? Tabii. Yani. Duyurmayın. Duyurmayın. Bana ne? Duyarsam söylerim abi. Benim dilimin kemiği yok. Aldılar küçükken. Ama çünkü siz hep eğri büğrüsünüz. Böyle böyle. İçiniz dışınızla oynuyorsunuz. Nereden nasıl geldiğinizi biliyorum. Korkuyorsunuz. Korkacaksınız da. Daha korkacaksınız. Birbirinizin yüzüne bakamayacaksınız. Allah bana ömür verdiği sürece daha yüzüme bakamayacaksınız. Yüzüme. Kimsenin yüzüne bakamayacaksınız. Ama siz yüzsüzsünüz. Bakarsınız. Ellen bulan ama yok. Bu sıra olmayacak öyle. Susmayacağım. Susturamayacaksınız. Bu basın sizin oyuncağınız değil. Anladın mı? Ha, bu arada Harun Atmaca yine şeyimi yeniliyorum kardeşim. Sen Kültür Müdürlüğü'nden istifa etmelisin. Anladın mı kardeşim? Şey varmış, rejiye istek var, bir kıta türkü söylesin diye. Söyleyeyim mi? <coughs> Ya Rab gurbet elde alma canımı, yıkma sarayımı, yıkma bu yurdumu. Yavrularım küçük, bükme boynunu. Dönderin yönümü kalaya doğru. Kala benim memleketim başkanım. Kalaya döndürüm. Böyle bir, bunu da nereden aklıma geldi şimdi değerli izleyiciler? Çok teşekkür ediyorum. İstanbul'da Fethi Siverekli rahmet Allah uzun ömür versin, kolları yokça çok ünlü bir sanatçı. Fethi Siverekli abimle oturuyoruz. İstanbul'da Bağcılar, Bahçeli Evler'de. Orada bizim enişte dedi, ulan Şakir, baban ölmüş. Ablamın kocası. Karşıdan bana gelip yanıma böyle. İşte orada Fethi abi bunu okudu. Fethi Siverekli. Allah babama da bütün babalara rahmet eylesin. Herkesin babası anası nur içinde yatsın. Cennetlik olsun. Sizin de öyle. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Çabuk çabuk. Sabah yatıp akşam kalkıyoruz. Hiç uyuduğumuzun farkında değiliz. Nasıl geçiyor? Dün cumartesiydi değil mi?
Bugün cumartesi.
Dün de cumartesiydi. Ya, öyle geçiyor hocam. Vallahi bak. Allah sonumuzu hayretsin. Rabbim kötülerle karşılaştırmasın. Arkadaşlar, arkadaşlar Allah istemedi mi yaprak kıpırdamaz.
Hepinizin mayasını biliyoruz. Siz de benim mayamı biliyorsunuz. Ben yıllarca dağlarda çobanlık yapmışım kendi malımın. Ama 10 yıl bir filde yaz kış aralıksız. Evlerinize tüp taşımışım. Analarınızın, babalarınızın, dedelerinizin, nenenizin. Yani sizin dua alamadığınız akrabalarınızın ben dualarıyla yaşıyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Siz babanızdan, annenizden alamadığınız duaları da ben almışım. Yetti. Bir de dedelerinizin, nenelerinizin de duasını ben almışım. Onun için ben Şakir Haymana'yım. Risale-i Nur terbiyesiyle büyümüş Zeki Korkmaz'ından <clears throat> Selami Çanakçı'nın terbiyesiyle, yani Korkmazlarla Çanakçıların yanında Allah'ın diniyle, imanıyla, Kur'an'ıyla, ezanıyla, namazıyla büyümüş sağlam bir adamım ben. Sizin gücünüz yetmez. Siz de analarınızın, babalarınızın hele daha bedduasını alırken ben onların dualarıyla yaşıyorum. Hadi inkar edin. Kalalıyım ama ben. Ben Kalalı değilim, Erzurumluyum. Şimdi o şeye geldi mi ben bütün ilçeler benim. Ama o Kalalılar, İstanbul'daki Kalalılar, İzmir'deki Kalalılar, hele durun başınıza ne çorap öreceğim, neler neler. Kalkıp böyle medyada yazıp yazıp hakaret edip silip gittiniz. Ama ben unutmadım. Niye? Benim çalıştığım kanalları gidip satın almaya kalkırdılar. Adamlarla da işimiz, adamların da işini bozuyorlar usta. Vallahi bak. Adamların da işini bozuyorlar ya. Şimdi bugün Yaşar Arası bağlıyım, Aras TV'nin sahibi, ölürsüz gülmekten ya. Git Şakir Aymanay çıkmasın o kanalda. Biz satın alalım burayı. Biz açalım. Tamam ben bırakıyorum ertesi gün. Diyorum ki ağa bak bunlar seni kandırıyor. Ya abi bir deneyin. Tamam. Ve zorla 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 bizi kanal sahibi ettiler. Allah güvendirsin. Rabbim yani zayiat vermesin. Bugüne kadar geldim. Ama bugünden sonra beni yıkarlar devir o başka ama Sancak TV elbet gider abi. Allah. Sancak TV gider. Hocam yeter mi bu kadar? Hadi yeter. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rabbim kalbinize iman, vücudunuza sihat, cebinize bereket, evinize huzur versin. Ölmüşlerinize rahmet olsun. Kimseye güvenmeyin. Kimsenin yerine de imza atmayın. Hoşça kalın.
एक दो तीन সবাইকে হলে নাহি জোরসে বলো ले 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 रे आ। अपना पराया जो मिले छप्पी ले ले रे।